Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizinle beraber aklınızdaki kişi bu gece size neler söylemek isterdi? Bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için eğitimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Offline eğitim ve atölye çalışmaları için, bireysel tarot açılımı için WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz bana. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Evet, bir, bir, iki ve üç olarak kart seçebilirsiniz. Videonun sonunda bu gecenin mesajlarını alalım size. Şimdi öncelikle sonbaharın ruhu olarak geliyor. Hüzün sana eşlik ediyor. Dallarından kopan her bir yaprak ayrılığın habercisidir. Güz sana yağmur ve toprak kokusunu hatırlatacak dedi. Şimdi ayrılık ya da ayrılık konularının ön planda olduğu bir sürecin içerisinde olduğunuzu söyleyebiliriz. Biraz hüzünlü bir enerjide genel olarak. E, ayrıysanız da aynı şekilde, ayrı değilseniz ama soğuk enerjiler varsa da aynı şekilde geçerli diyebiliriz. Genel olarak duygusu hüzün. Şimdi bu ilişkiyle ilgili genel olarak baktığımızda aslında Gamhat ve Dare karakteriyle bu ilişkide ciddi şekilde sallantıların olduğunu bize söylüyor. Şimdi Dare kartı geldiğinde sürekli takip eden arkadaşlarım bilir. Ben bir uyarı yaparım önce. Maddi ve manevi destek olma mesajı vardır Dare kartında. Şimdi Dare bize şüphecilikten de bahsediyor olabilir. Ee, biraz böyle yalanın, dolanın, kandırmanın olduğu süreçlerden de, kişilerden de bahsediyor olabilir. Şimdi Gamhat kartıyla birleşince, şimdi Gamhat kartı da baskı sevmeyen, evlilik çok istemeyen, evliliğin içerisindeyse de sorumluluğunu çok almayı tercih etmeyen bir karakterden bahseder. Evet, aşık olursa sadık olur ama aşkı bittiğinde de o sadakati de gider. Şimdi toparlarsak eğer genel olarak baktığımızda bu ilişki içerisinde birçok şüphenin olduğu, tarafların birbirine güvenmediği, şimdi onu sürekli aldatmayla, aldatma ihtimaliyle, şüpheyle yaklaşıyorsanız bu şekilde ithamlarda bulunuyor olabilirsiniz. Ya da geçmişte yaşadığınız şeylerden kaynaklı sürekli soru işaretleri kafanızda olabilir ve bunun farkında olabilir aklınızdaki kişi. Genel olarak yaşanılan tecrübelerle, yaşadığınız süreçlerle daha böyle e, bakış açısı, ilişkiye karşı olan bakış açısı daha çok güvensizliğin olduğu, bu ilişkide ciddi zararların e, alındığı, görüldüğü. E, şimdi ikisinin de element elmastır ve maddi konularda da birbirinize zarar vermiş olabilirsiniz, birbirinizi yormuş olabilirsiniz ya da bu tarz durumlarla e, ilgili şüpheler iki tarafın aklında kalmış olabilir. Şimdi burada öyle bir enerji var ki baktığımızda iki tarafta ortak enerji olarak, yani aklınızdaki kişinin bakış açısı olarak aktarıyorum burayı. Yani iki tarafta bu ilişkide güvenmiyor. İki tarafta bu ilişkide kuşku ve şüphenin içerisinde dediği bir durumun içinde. Siz karşı tarafı suçluyor olabilirsiniz sadakatsizlikle. O tarafta bu durumdan dolayı çok ciddi şekilde Kendini kötü hissediyor olabilir. Şimdi genel olarak ama baktığımızda güvenin olmadığı bir ilişkinin olduğunu bize aktarıyor. Zindan, mahkeme, gece gündüz, aziz, uzaklaşma, yılan ve telafi kartı geldi. Şimdi kafası çok karışık olduğu bir sürecin içerisinde gerçek manada bir mahkeme süreci olabilir ya da bazı yüzleşmelerle uzaklaşma ortaya çıkmış olabilir, ayrılık süreçleri ortaya çıkmış olabilir ya da bu ihtimaller, e, ihtimaller ortaya çıkmış olabilir. Kafasının karışık olduğu, kalbinin karışık olduğu bir süreçte diyebiliriz. Kendi dengesini bulmaya çalışıyor. E, olgunca davranmaya çalıştığı, bilgece davranmaya çalıştığı bir sürecin içerisinde ama e, bu ilişkinin içerisinde sadece bir e, siz ve o olmadığını, daha çok üçüncü kişilerin de bu ilişkiye dahil olduğu, partner de olabilir, arkadaşlar da olabilir, çevrenin etkisinin çok fazla olduğunu söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Ama toplamına geldiğimizde evet bunlar var ama ya ben telafi edebilirim, ya biz burayı toparlayabiliriz dediği bir durumun içerisinde de diyebilirim aklınızdaki kişi için. Bir taraf aslında bitmesi gerektiğini söylüyor ona ama diğer taraftan da e, bitmemesi gerektiğine dair bir inancı var diyebilirim. Şimdi burada yüksek bir enerji var e, kuşku ve şüphe ile ilgili. O yüzden iki durum olarak söyleyeceğim. Birinci durum, buraya evet dikkat etmelisiniz. Kuşkunun ve şüphenin çok yüksek olduğu bir ilişki olabilir. Yaşadığınız şeyler birbirinize karşı sıkıntılı durumlar ya da duygular ortaya çıkarmış olabilir. Ee, biraz daha böyle negatif enerjiyi yükseltmeden değerlendirmeye çalışmanızda fayda olabilir. Yani daha önce bu tarz bir durumun içerisinde kaldıysanız ya da şüpheleniyorsanız eğer, evet beni aldatabilir ya da benimle ilgili bir sorun, işte güvenimi sarsacak maddi manevi bir şeyler yapabilir. Ama yapmaya da biliri bir tarafınızda tutmanız, kendinizi korumaya almanız gerekiyor diyebilirim. Ama ikinci durum olarak evet karşınızda gerçekten maddi ve manevi olgunluğunu sağlamamış ve isteyerek ya da istemeyerek size de bu konularda zarar vermiş biri olabilir. Dikkat edin. Her ihtimalde dikkat edin. Şimdi karşınızda olsa size neler söylerdi? Bir taraftan gitmek istese de bir taraftan da gitmemek, e, gitmemesi gerektiğini düşünüyor diyebiliriz. Şimdi seni üzmekten korkuyorum dedi. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Senin olmak için herkesle savaşırım. Her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi dedi. Sana çok aşığım. Her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun dedi. Korku var. Sorumluluk almak istememe durumu var. Ciddi bir karışık enerjide diyebiliriz. Kendime karşı gerçekten dürüstüm. Senden başka kimseyi arzulamıyorum dedi. Açıklanamaz eş zamanlılıklarla işaretlenmiş bir karşılaşmada kozmik olarak bir araya getirildik dedi. Sen bir risktin, bir gizemdin ve tanıdığım en kesin şeydin dedi.
Geri çekildiğimde kendi içine dönmen, kendi büyümene ve iyileşmene odaklanman gerekiyor. Vücudumdaki her hücre senin benim sonsuza dek mutluluğum olduğunu söylüyor dedi. Son kartı da alalım. Bağlantımız ilahi olarak zamanlanmıştır. Zamanı geldiğinde yanında olacağım. Bu yüzden sabırlı olup beni beklemen gerekiyor dedi. Şimdi video izleyen arkadaşım, kadın eğer bu mesajlar sana. En mutsuz zamanımda yanımda bir tek sen vardın. Şimdi neredesin dedi. Bu sorgulamaların yüzünden bir adım öteye gidemiyoruz. Bana güvenmeyi öğrenmelisin dedi. Bu adamın kadınlarla ilgili duygulu, duygusal yaraları var. Güvenmekte zorlanıyor dedi. Güvenle ilgili çok ciddi bir sorun var bu ilişkinin içerisinde diyebiliriz. Genel olarak güven problemi çıktı. Videoyu izleyen arkadaşım. Erkek sana mesajlar sana. Bana geldiğinde eski hatalarımı yüzüme vurma, pişmanım dedi. Seni aramak istiyorum ama cevap alamamaktan korkuyorum. Bana söylediğin her cümleyi başa sarıp yeniden düşünüyorum. Sanırım sen de haklıydın dedi. Şimdi bir seçen arkadaşlarım için gecenin mesajını alalım. Gurur, ego dedi. Melek kartı ne istediğini, ne istediğine açıkça karar ver ki şimdi sana gelsin dedi. Şimdi burada ego yaptığınız için, gurur yaptığınız için bir istiyorum bir istemiyorum enerjilerine siz de giriyor olabilirsiniz. Ama bu enerjileri böyle arafta bırakmak olur. O yüzden bazı konularda böyle yani bu konuda netleşmeniz gerekiyor diyebilirim. Ne istediğinizi netleştirdiğinizde enerji sizde akacaktır. Güven sorununu aş dedi. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine de güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacaktır. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunu kaynağında kabul et. Şifa gönder dedi. Olumlama, aşkıma güveniyorum diyebilirsiniz. Çok da uyumlu geldi. İkiyi seçin arkadaşlarım. Kurban, mağdur. Ebeveynlerini affetmen aşk hayatının yararına olacak dedi. İkiyi seçen arkadaşlarım daha çok ikili ilişkilerinizde kendinizi çaresiz, kurban hissediyorsanız eğer bu daha çok atalardan gelen bir aktarım gibi görünüyor. E, aileyle ilgili alanlara bakmanızda fayda var. Kimseyi dinleme, iç sesine güven dedi. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor, ilahi rehberliğe güven. İçine en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur. Özellikle e, meditasyon gibi kendi içinize döndüğünüz çalışmalar yapıyorsanız, daha sakin e, kalmaya odaklandığınız bir süreçteyseniz diyelim, e, kendi iç sesinizi çok daha rahat duyabilirsiniz. E, burada en önemli şey vesveseler mi e, oradaki bilgiyi aktaran diyelim.
Gerçekten o e, sezgisel gücünüz mü ya da ilahiden akan bilgi mi? E, bunu çok güzel ayırt etmek gerekir. Çok da basittir aslında. E, ilahiden akan her bilgi sevgi diliyle akar. Korku yoktur. Sizde akan bir bilgide korku varsa, öfke varsa, nefret varsa, kızgınlık varsa bunlar ilahiden akmıyordur. Size çok böyle canınızı yakacak bir bilgi bile akabilir ama o kadar güzel bir sevgi diliyle akar ki e, onu anlar ve hissedersiniz. O yüzden bu ayrımı yapabilirsiniz ama her zaman uyandığınızda sorun. Bugün dünden daha güzel bir gün geçirmem için neler mümkün diye. Ya da kafanıza takılan soruları sorun sisteme, emin olun. Bazen bir kuşla, bazen bir kitapla, bazen bir müzikle, bazen bir videodaki bir cümleyle e, ya da bir reklamdaki bir cümleyle, bir şeyle size mesaj gelecektir. Üçü seçen arkadaşlarım, aldatma. Şu andan tümüyle keyif alarak aşkı da kendine çekiyorsun dedi. Kendinize güvenmeniz gerekiyor. Aldatma ve aldatılma konularının kökünde ne olduğunu güzel bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Ee, neden aldatılıyorsunuz, aldatılıyorsanız ya da neden aldatılmaktan korkuyorsunuz? Bunlara bakmakta fayda var ama genel olarak zaten güven problemi geldi. Çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor dedi. Yüreğini açık tut. Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardım isterken inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak. Niyetini imgele, gerekirse resmini yap ve yatak odana as. Onu aramak istiyorsan ara, doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona dedi. Özellikle tabii ki zamansız zamana niyet alarak açılımlar yapıyoruz ama günü gününe dinleyen arkadaşlarım, yeni yıl geliyor, e, vizyon panosu yapabilirsiniz. E, vizyon defteri yapabilirsiniz. Önümüzdeki yıl için isteklerinizde gerçekleşmesini istediğiniz durumları belirleyip listeleyebilirsiniz. Özellikle vizyon panosunun çok çok katkısı vardır. İnternetten araştırabilirsiniz. E, bu tür çalışmalar yapmak size çok büyük katkı sağlayacaktır diyebiliriz. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajları almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bireysel çalışmalar için WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Yar, başka videolarda, yarın da, başka videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.